Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Dev güncellemenin ilk tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tüm detaylarıyla ilk bölümde neler tanıtabileceksek hepsini sizlere aktaracağım. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak içerik üyesi destekliye Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek ilk gün tanıtımlarına geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Düşüncelerinizi videonun altına kesinlikle bekliyorum. Hadi gidelim. İlk olarak klan sohbetinde arkadaşlarınızı artık etiketleyebileceksiniz. Klan üyeleri artık başkalarını etiketleyebilir. Dikkatlerini çekmek için klan liderlerinizi ve klandaki herkesi etiketleyin. Et klan yazdığınızda ya da et işaretini koyduğunuzda zaten otomatikman çıkıyor. İçerik üreticisi hesabında göstereceğim detaylarını. İşte add leaders, add player, bunlara hiç gerek yok. Dediğim gibi otomatikman çıkıyor. Bunu da etiketlemeyi de açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun da ayarları yine ayarlar bölümünde. Hemen onlara göz atalım. İlk olarak klan sohbetine geldik. Et işaretini koyduğumuzda direkt klandaki herhangi birini etiketleyebiliyoruz ya da klanı komple etiketleyebiliyoruz. Liderleri etiketleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi etiketleyebileceklerimiz zaten et işaretini attığımızda çıkıyor. Zırt pırt sizi biri etiketlemesin istiyorsanız ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Diğer ayarlar, aşağıya doğru iniyorsunuz. Klan sohbeti etiketleri diyor bakın. Şuradan kapalı yaptığınızda herhangi bir bildirim sizin ekranınıza düşmüyor arkadaşlar. İki kuşatma makinesi bağışlayabiliyoruz artık arkadaşlar. Yeni klan kalesi seviyesi oyuncuların iki kuşatma makinesi yükseltmesi istemesine olanak tanıyacak diyor. Nasıl çalışır? Oyuncular en fazla iki kuşatma makinesi isteyebilir ve aynı makineden iki veya iki farklı makine de isteyebilir. Tek bir klan arkadaşı sahip olduğu klan avantajlarına bağlı olarak, yani klan leveline bağlı olarak onun da avantaları değiştirilmiş. Onu da net not olarak göstereceğim. En fazla iki kuşatma makinesi bağışlayabilir. İki klan arkadaşının her biri de birer bağışta bulunabilir. Farklı farklı arkadaşlarınızdan bağış gönderebilirmiş. Savaş sırasında bağışlanan her iki kuşatma makinesi de aynı makine olsa bile seçilecek seçenekler arasında gösterilecek. Yani iki tane tokmak olsa bile oradan sağdaki tokmağı mı seçeceğiniz, soldaki tokmağı mı seçeceğiniz onu gösterecekmiş. İnşaatçı üssü için savunma düzeni artık inşaatçı üssü köylerinizi mesela klanınızdaki biri çalamayacakmış kupa kasan klanlar için. Klan oyunları görevler rastgele dağıtılırken belirli İnşaatçı üssü görevlerinin seçim ağırlığı azaltılmış. Çok fazla inşaatçı üssü görevi çıkıyordu. Bunu azaltmışlar. Bu da daha fazla ev köyü görevi, yani ana köy görevi gösterilme olasılığını arttırdı. Seçilen kahraman ekipmanını kullanarak savaşları kazanmak için yeni görev türü ekipmana sahip olduğunuz halde onu kullanmazsanız ilerleme kazanamazsınız. Yani yeni görev gelmiş klan oyunlarına. İşte kaç puanlık o daha belli değil. Seçtiğiniz görevde mesela örnek veriyorum, alev topu kullanın diyor. Ya da işte kralın işte öfke ekipmanını kullanın diyor. Kralı gönderdiniz ama özelliğine basmadınız. Görev saymıyormuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela şurada yazıyor zaten. Ekipmanı kullanan kahramanı konuşlandıramazsınız. Konuşlandırmazsanız ilerleme kazanamazsınız. Ekipmanı kullanmanız ve kahramanı konuşlandırmanız koşuluyla konuşamadım. Kahraman özel yeteneğini etkinleştiremezsiniz. Etkinleştirmezseniz bile ilerleme kazanırsınız diyor. İşte en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Büyük koruyucu artık kelle avcılarını takip etme olasılığı artık çok daha düşük olacakmış. Peşlerinden gitmeyecekmiş kelle avcılarının. Barbar kukla kahraman donanımı artık ortaya çıkan barbarların kazandığı öfke süresini ve hasar artışını gösteriyor. Laboratuvar goblin araştırması için ikinci bir ilerleme çubuğu gösteriyor. Klan avantajları her oyuncunun daha fazla birlik bağışlamasına olanak sağlamak için klan avantajları önemli ölçüde güçlendirildi diyor. Bunu tablo halinde göstereceğim. Hata düzeltmeleri, yani bu da oyundaki hataları neler düzeltilmiş onları anlatıyor arkadaşlar. Normalden daha küçük mücevher miktarlarına sahip engellerin ortaya çıkmasına neden olan hatayı düzeltmişler. Ateş topu artık neyi hedefliyorsa hem yere hem de havaya zarar verecek şekilde ayarlanmış. Daha öncesinde havada birim varsa ona vuruyormuş, karada birim varsa sadece ona vuruyormuş. Şimdi hepsine birden vuracakmış. Onu da söyleyeyim. Aşırı büyüme dediği kök büyüsü, sarmaşık büyüsü. Bununla ilgili hatalar düzeltilmiş. Hata yaşayanlar varsa bunlar düzeltilmiş arkadaşlar. Klan başkenti kupa hesaplamalarında saldırı başına ganimet limitini 5333'ten 6100'e çıkartmışlar. Savunma bonusunu konuşlandırılan birimlerinin kalan isabet noktalarına göre ölçeklendirin diyor. Yine bir şeyler düzeltilmiş ama klan başkentinde Çok da fazla oynamıyoruz artık. Sadece baskı madalyası için takılıyoruz oralarda. Klan savaşları değişiklikleri. Belediye binası 16 köy artık 5 yıldızlı cevher yerine 6 yıldızlı cevher alıyormuş. %43'ten %50'ye kadar kaybedilen klan savaşları ödülleri ve %50'den %50'ye kadar olan beraberlik ödülleri hem kaynaklara hem de cevher kazanımlarına uygulanır. 35'e karşı 35 ve 45'e karşı 45 savaşları artık etkin eşleştirme sırasında belediye binası seviyelerinin yanı sıra saldırılarda kahraman donanımları da dikkate alınıyormuş. Eşleştirmelerde bakalım ne kadar doğru göreceğiz. Savaş kadrosu seçim ekranı artık her klan üyesinin en son çevrim içi görünme süresini gösteriyor. Burada bir değişiklik var. Çok enteresan. Klan savaşı kayıt değişiklikleri, klan liderleri ve yardımcı liderler klan sohbetinde klan savaşına kaydolabilirler. Çok enteresan bir şey. Tam olarak nasıl olacak ben de anlamadım. Bunu savaş haritasında savaş başlat düğmesinin yanından yapabilirsiniz. Sohbette yani biri klan savaşı başlattığında katılmak istiyor musun diye seçenek gelecek galiba. Sohbette aynı anda yalnızca bir kayıt üyesi olabilir. Sohbette kaydolmayı yalnızca normal klan savaşlarında mümkündür. Klan Savaşları Ligi'nde veya dostluk savaşlarında geçerli değildir. Her klan üyesi bir sonraki savaşa katılmayı veya katılmamayı seçebilir. Bakın her klan üyesi yapabiliyormuş. Kayıtlar sabitlenebilir ve bir sonraki savaş başlayana kadar kaldırılmaz. Yeni klan avantaları bağışlama sistemi tablo olarak bu şekilde. Klan leveli 1-2'de 6 tane asker. İşte şöyle son seviyesine bakalım direkt. 9 ve diğerleri diğer hepsi diyor. 50 asker bağışlanabiliyor. 3 büyü bağışlanabiliyor. 2 tane de kuşatma makinesi bağışlanabiliyor. Klan kalesi 6, 7, 6 ve 7. 6. seviyeden sonra 2 tane kuşatma makinesi bağışlanabiliyormuş. Acele büyüsünün de tablosuna bakalım. Bu hız şişesi denge değişikliği, şampiyonun hız taşı arkadaşlar. Hızlandırması bir tık yavaşlatılmış. 17 seviyesinde eskiden 17'ymiş hızı. 16'ya düşmüş, 18'de 16'ya düşmüş, max levelinde 2 hız birden düşürmüşler hız taşına. Evet arkadaşlar, güncelleme tanıtımlarının geldik birinci bölümün sonuna. Diğer bölümleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün yeni haberle karşınızda olacağım. Dediğim gibi bildirimleri kesinlikle açın. İçerik üyesi destekliğe de Emre kodunu yazarsanız bana destek olmuş olursunuz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın. Çıkmadan bir tane de like, vaktiniz varsa da ilk bölüm hakkındaki yorum düşüncelerinizi yorum olarak bekliyorum. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz.
We are not alone. There's more to life than this. Show me what you know. Take me to that place. I'm stuck within.